Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bambunun nerelerde kullanıldığı, bakımının nasıl olduğu, suyunun ne sıklıkla değiştirilmesi gerektiği bundan bahsedeceğim. Bu arada ismim Büşra. Baş harfimde görmüş olduğunuz gibi tam olarak şurada çıkmış. <laughs> Şöyle ki ben iki tane bambu aldım. İki tane tercih ettim. Öncelikle ben A yüz birden aldım. Aldığım zaman böyle e, daha da açık yeşildi. Daha sonra şu kısımlar, e, bu kısım ve üst kısımlarda bazı bölümler, mesela şurası, e, daha da koyu yeşil halini aldı. Ve şurasını şuraya göstermek istiyorum. Şurasında bir yaprak e, çıkmaya başladı ve beni de heyecanlandırdı. Şöyle ki ben aldığım günden beri yerini değiştirmiyorum. Çünkü e, arkadaşlarım olsun ve kendi araştırmalarım olsun e, kesinlikle yerini değiştirmeyin diye söylediler. E, ben de yerini sevdiğini düşünüyorum. E, çünkü yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor renk yönünde, yaprak açma yönünde. E, ilerlemeye başladığı için de bu da beni mutlu ettiği için e, o yüzden yerini değiştirmiyorum. Tabii burada kalmıyor. <laughs> Şu an ilk kez yeri değişti. Ee, burada kalmıyor kesinlikle, yerde kalmıyor. Ee, farklı bir ortamda e, benimle birlikte. Arkadaşlar bambunun e, bakımının bir zorluğu yok. Yani e, ben aldığım zaman acaba nasıl bir bakımı olacak gibi bir endişeyle aldım ama hiçbir zorluğu yok. Ben geldim direkt bu vazoya. E, yapay çiçekler vardı. Onları çıkardım. Şu kadar bir su ekledim. Hatta bundan biraz daha fazlaydı. Yani şu kısma kadar falandı. E, suyunu çekmiş şu an. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi e, kökleri oluşmaya başladı. Bunlar çünkü yoktu. Bu şekilde yani yavaş yavaş ilerliyor bakalım. Direkt e, güneşe koymamanız gerekiyor. E, bu bilgiyi biliyorum. E, güneşe zaten direkt e, çiçekler, bitkiler konulmuyor. E, çünkü zarar veriyor yaprakların direkt güneşe maruz kaldığı zaman. E, suyunu değiştirmeyin diyorlar ama e, ben kirlendiği zaman, yani ilerleyen zamanlarda kirlendiğini değiştirmeyi düşünüyorum. Yani o şekilde kalsın istemiyorum. Hem görüntü açısından da güzel durmayacaktır. E, o yüzden güneşte değil, e, hava alan bir yerde, bir ortamda Yani bu arkadaşlar, e, sormak istedikleriniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Son kez bir özet geçiyorum. Direkt güneşe e, maruz kalacak bir ortama konmaması gerekiyor. E, suyunun kirlendikçe belli aralıklarla, haftada bir de olabilir, değiştirmek gerekiyor. E, aynı zamanda da her zamanki gibi e, bütün çiçekleri ve bütün bitkileri sevgiyle e, beslememiz gerekiyor. Yanlarına gidin, konuşun, onları sevin. Sonuçta onlar da bir canlı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.